Kerem, e, zor maç oldu özellikle son dakikalar ama e, tecrübemizle kazanmayı bildik, üç puana aldık. Nasıl değerlendireceksin mücadeleyi?
Olgun bir takım gördük bugün. Ee, zor durumda yine mücadele eden bir takım gördük. Ve en önemlisi takım. Yani takım gördük. Ve bu takımla maçlar kazanılır. Aynı bugün yaptığımız gibi böyle devam edebilir.
Tabii çok yoğun bir fikstür var. Şampiyonlar Ligi maçı oynadık. Şimdi lig maçı, hemen salı günü yine bir erteleme maçı. E, uzun, zorlu bir fikstür ama mücadele gücü yüksek bir takım var. Çalışmalar ve bu fikstürle ilgili ne söylemek istersin?
Kadromuz geniş, kalitemiz çok geniş. Ee, her oyuncunun kalitesi var. Ee, ve şu an Kazım'a üzüldüm. Kazım'ın inşallah e, Allah yardımcısı olsun. Ee, Kazım'dan başka her oyuncu fit. Yavaş yavaş Zaha da geliyor. Ee, Kerem bugün çok iyi girdi benimle. Ee, böyle devam edebilir. Çok e, sert maçlar olacak günden güne. Profesyonelce olmamız gerek. Rejenerasyonumuzu e, profesyonelce davranmamız lazım günden güne. Uyku da çok önemli. Ee, işimiz bu abi. Profesyonelce davranmamız gerek ve e, maçtan maça bakmamız lazım.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.